Sağlık Bakanı Fahrettin Koca mecliste bütçe görüşmelerinde önemli açıklamalar yaptı. Aşı kitlerinin 9 dolara değil 9 liraya alındığını söyleyen CHP'li vekile cevap verdi ve Sağlık Bakanı Koca ayrıca salgın boyunca hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının sayısını da açıkladı.
Kit konusunda bir arkadaşın söylemi olmuştu. Eğer kendileri buradaysa gözlerini görmek ve yüzünü görmek istiyorum.
Böyle dedi. 9 dolarlık koronavirüs test kitini nasıl 9 lira 80 kuruşa düşürdüklerini tane tane anlattı.
Bunu görüyor musunuz?
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2021 yılı bütçe kanun teklifi görüşmelerinde sağlık alanındaki çalışmaları anlattı.
Sağlık Bakanlığı'nın tarihinde yapılan 12 yoğun bakım yatağına sadece 9 ayda 8 bin küsür yatak ilave edilerek 20 bin küsür oldu. %70 oranında yoğun bakım yatak sayısı arttı.
Bu arada CHP Milletvekili Murat Emir sosyal medya hesabından 9 dolara alındığı söylenen test kitlerinin aslında 9 liraya alındığını iddia etmişti. Üretilen ilk kitleri 8 dolar 75 sente aldıklarını anlatan Koca, üretici sayısının artmasıyla ihale açtıklarını söyledi.
12 tane kitin üretildiği dönemde ihaleye çıktık. 6 tane firma ihaleye girdi. Bu 6 firma ihaleye girdiğinde fiyatı kaça düştü biliyor musunuz? 9.8 liraya. 9.8 lira gerçekte bu kitin değeri miydi? Hayır değildi. Çünkü iki firma mücadele etti.
Peki 9 dolarlık kit nasıl oldu da 9 lira 80 kuruşa düştü? Yanıt yine Bakan Koca'dan geldi.
Yurt dışındaki pazarı kapatmak açısından ülkede satışı gerekiyor. Firmalar birbiriyle yarıştı. Maliyetinin altına 9.8 liraya inmiş oldu. Bu kitten sonra daha önce bizim aldığımız firmayı çağırarak 1.7 milyon alınmış olan kitlerin fiyatını 9.8 liraya çekeceksiniz dedim. Ben bunu yaptım.
Açıklamanın buraya kadar olan kısmı Koca için kolay geçmişti. Ancak hayatını kaybeden meslektaşlarının sayısını söylerken zorlandı.
225 şehidimiz var. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.